Selamlar herkese. Bu videomuzda MMIX Assembly üzerinde jump ve koşullu ifadeleri göreceğiz. Bu koşullu ifadeleri nerelerde kullanacağız? Öncelikle ondan biraz bahsedelim. MMIX Assembly'de daha gelişmiş bildiğimiz diğer işte C, C# gibi dillerde olduğu gibi for, while döngüleri yok. Ama bazı kodlarda bu tarz döngülere ihtiyaç duyuyoruz. Bu durumlarda da buradaki koşul ifadelerini veya jump ifadelerini kullanarak aslında kendi döngülerimizi oluşturabiliyoruz. Şimdi buradaki gördüğümüz ifadeler ne anlama geliyor, onlardan biraz bahsedelim. Sonrasında zaten hepsiyle ilgili örnekler yaparak devam edeceğiz. Jump direkt zaten jump anlamına geliyor. Kodu bir yerden bir yere atlatmamızı sağlıyor. Burada gördüğümüz BN ve BNN ifadeleri de branch if negative ve branch if non-negative anlamında. Yani bahsedilen değer negatif mi ya da negatif değil mi? Bu koşula bakıyor. BP pozitif olduğuna, B non-pozitifte, BNP'de pozitif değilse ifadesi. Burada da 0 ve 0 değilse anlamına gelen komutlarımız var. B ve bot da tek ve çift olduğu ile ilgili komutlar. Yani bu durumları kontrol ediyorlar. Şöyle başlayabiliriz. Örnek olarak yine birkaç tane değişken atayalım. A, B, C şeklinde yine. Register'larımıza bunları atayarak başlayalım. Yine log yüzümüzü yazalım. Ve main'le başlatalım. Şimdi şöyle bir program yazalım. Öncelikle jump'ı kullanalım. Nasıl kullanıldığını bir görelim. A değişkenimize 0 atayalım. B'ye 1 atayalım. C'ye de 2 atayalım. Şimdi burada mesela şöyle bir şey yapalım. A ile B'yi çarpıp B'nin içine kaydetsin. Sonra burada jump'ı kullanalım. Ve mesela son diye bir yer belirlemiş olalım ve oraya atlamasını söyleyelim. Jump'ın hemen altına da mesela C ile C'nin karesini alalım. Mul C'nin içinde C çarpı C. Sonrasında da bitirme komutlarımızı yazalım mesela.
Şimdi son diye bir yer belirleyecektik. Bu sonu biz son komutumuza, bitirme komutumuza koyalım. Şimdi burada olması gereken şey şu. Jump'tan önceki bu ifadelerin hepsini sırasıyla yapacak. Verdiğimiz şeyleri, koşulları gerçekleştirecek. Sonrasında buraya gelip sona atladığı için bu çarpma işlemini yapmayacak. Yani C'nin karesini almayacak. Olması gereken şey bu. Bakalım doğru mu olmuş? Yine burayı anlayacağımız şeye çevirelim. Register 1'e 0 atadı. Register 2'ye de 1'e atadı. Ardından Register 3'e 2'ye atadı. Çarpma işlemini yaptı. 0 ile 1'i çarptı ve B'ye kaydetti. Orası da 0 oldu. Jump'a geldi. Jump'tan sonra buradaki kırmızı oktan da takip edebilirsiniz. Direkt sona atladı. C'deki işlemi yapmadı. Jump'ın olayı bu. Yani Jump'ta istediğiniz yere tekrardan atlattırıp devam ettirebilirsiniz. Bunu daha önceki bir komuta da atlatabilirsiniz. Mesela şöyle yapalım. Buradaki son ifadesini aldık diyelim. Şununla yer değiştirelim. Burası son olsun. Jump da sürekli buraya atlayıp karesini alsın. Başlatalım tekrar. Yine önceki işlemleri yaptı. Bu sefer geldi, kareyi aldı. Jump'a geldi. Buradan takip edebiliriz yine kırmızı oktan. Tekrar oraya gitti. Bir kere daha karesini aldı elde ettiğimiz değerin. Jump'a gitti. Tekrar oraya gitti. Jump'a gitti. Tekrar oraya gitti şeklinde ilerleyip gitti. Burada 100 yazdığının bir önemi yok. Bunu byte olarak yazdığımız için, gördüğümüz için orada 100 yazıyor. Zaten şu an sayımız nereye geldi ben de takip edemedim açıkçası. Ama bu şekilde burada bir sonsuz döngü oluşturduk aslında. Çünkü döngüden çıkması için hiçbir koşul sunmadık. Yani şöyle bir şey olursa döngüyü bitir demediğimiz için sürekli sürekli aynı yere gelip aynı işlemi yapmaya devam etti. Jump'ı bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi bir de koşullu atlama ifadelerini kullanacağız. Şimdi de şöyle bir şey yapalım. A değerimiz yine 0 olsun. Ve A'ya 1 eklesin. Tekrar A'nın içine kaydetsin. A ile 1'i toplayıp A'nın içine kaydettiği zaman A'ya 1 eklemiş olacak. Bunu ne zamana kadar yapsın? B'ye de biz mesela 10 değerini verelim. A 10 olana kadar A'ya 1 ekle demek isteyeceğiz. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? B'ye 10 ekleme değerini bir üstte yapalım. Tekrar tekrar orada dönüp durmasına gerek yok bunun.
Evet, A B'ye eşit olana kadar A'ya 1 eklettireceğiz. Bunu da şöyle yapabiliriz. A'nın B'ye eşit olup olmadığını kontrol etmek için C değerinde tutacağımız bir çıkartma işlemi yaparız. B'den A'yı çıkartırız. Sonrasında eğer C'deki ifade bu çıkartma işleminin sonucunda 0 oluyorsa A artık B'ye eşitlenmiş demektir. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? B0 ile. Yani branch if 0. Eğer C ifadesi 0'a eşitse ya da şöyle yapalım. 0'a eşit olmadığında tekrardan A'ya 1 eklemesi için B non 0 yapalım. 0'a eşit değilse tekrar diyelim buna. Tekrar ifadesine gitsin. Tekrar da nereye koyacağız? A'ya 1 eklediği yere koyacağız. Buranın adı da tekrar olsun. Şimdi buraya gelecek. Her seferinde eğer B eksi A 0'a eşit değilse, yani B A'ya eşit değilse tekrar buraya gelip A'ya 1 ekleyecek. Bakalım doğru olmuş mu? Şimdi başlattık. Register 1'e 0 değerini atadı. Ardından 2'ye de Register 2'ye de 10 değerini atadı. Ve A'ya 1 ekledi. Sonrasında çıkartma işlemini yaptı ve C'de 9 kaldı. Kontrolümüzü yapacak. Eşit değil. Aşağıda şurada görebilirsiniz. Kontrol yaptı. 9 0'a eşit mi? Değil. Bad guess, yani yanlış sonuç. İstediğimizi elde edemedik. Sonrasında devam ettirdik ve tekrar tekrar kısmına döndü. Yine ekledi, yine kontrol etti, yine ekledi, yine kontrol etti. Bu şekilde devam etti. Eşit olduğunda, şimdi eşit oldu. İkisi de 10'a 10 oldu. Ve çıkartma işleminin sonucu artık 0. O zaman ne yapacak? Sona gelip bitirecek artık. Bu şekilde bunu da kullanabiliyoruz. Yani bir döngü oluşturduk. Aslında for döngüsüne benzer bir döngü oluştu burada. İşte değerimize 0 verdik ve bir şey olana kadar o döngüyü devam ettirdik. Şimdi artık daha komplike bir örnek yapabiliriz. Bu komutları daha fazla kullanmamız gerekecek ve mantığı daha iyi oturtmamızı sağlayacak bir örnek olsun. Şu şekilde bir şey yapalım. Yine bir A sayımız olsun ve bu sıfırdan başlasın. Eğer bu A çiftse, şuraya not alalım. Çiftse 2 eklesin.
Tekse 5 eklesin. Sonra bu sayı 25'ten büyük olana kadar devam etsin bu döngü. Şimdi A sayımız 0. Önce 25'ten büyük mü değil mi onu bir kontrol edelim. Yani biz şimdi A'ya 0 verdik ama A eğer 26 verilirse tekrardan bunu bir işleme sokmaya gerek yok. Yani zaten 25'ten büyük deyip programı direkt bitirebilir. O zaman şu şekilde yapabiliriz. Yine bir önceki örnekte yaptığımız gibi biz B'ye 25 verelim. Sonra A ile B'nin farkını C'de tutalım. Bu eğer 0 ise sona gitsin. C 0 ise sona git dedik. Burayı da son yapalım. 0 ise sona git dedik. Burada şöyle bir şey oldu. Sadece 25 eşit olduğu zaman sona gidecek. Ama biz 25'ten büyük olduğu zaman sona gitmesini istedik. Bunu şu şekilde yapabiliriz. 25'ten A'yı çıkarttığımız zaman eğer A 25'ten büyükse, yani mesela 26 ise eksi 1 çıkacak değil mi? Eşitse de 0 çıkacak. Eşit ve büyük olduğu zaman programı bitirmesini istersek non-pozitif diyebiliriz. Yani 0 ve eksi bir sayıysa eğer bizim işlemimizin sonucu demek ki A sayımız B'den büyük ya da B'ye eşitmiş. O zaman pozitif değilse bu değer sona git dedik. Eğer bu değer pozitifse, yani bizim A'mız hala B'den küçükse, o zaman A'yı bir kontrol edeceğiz. A çift mi değil mi? Çift olup olmadığını B ile kontrol ediyoruz. A eğer çiftse, şimdi bu işlemi şuraya yapabiliriz. Ayrı bir fonksiyon oluşturabiliriz. Yani aşağı tarafta oluşturup da kafamızı karıştırmasını istemediğimiz zaman yukarıda oluştururuz. Buna çift ismini verelim mesela. Ne yapacaktık? A'ya 2 ekleyecektik. Add A diyeceğiz. A'nın içinde A artı 2'yi tutacak. Sonrasında Buraya jump koymamız lazım. Çünkü buradan tekrardan bizim işlem ana programımıza dönmesini istediğimiz için. A'yı çifte at dedik burada zaten. Şimdi işlemimizde nereye dönecek? Eklemeyi yaptıktan sonra gelip tekrardan bizim bu kontrolü yapmasını isteyeceğiz. Yani hala 25'e eşit oldu mu, olmadı mı? Buna bakacağız. Buraya da kontrol ismini verelim. Şöyle kısaltma kullanalım. Uzun yazmamıza gerek yok. Buradan sonra çift mi diye baktık. Eğer çiftse 2 ekledik. Çift değilse ne yapacağız? Burada da tek mi diye bakacağız. Tek mi diye bakmak için de both kullanacağız. A eğer tekse tek fonksiyonuna gitsin. Buraya da hemen bir tek fonksiyon oluşturalım. Tekse ne yapacaktık? 5 ekleyecektik. A'ya 5 ekleyeceğiz. Sonra tekrardan jump'la kontrol bölgesine göndereceğiz. Eğer bu jump'la kontrole göndermezsek mesela ne olur? Geldi mesela sayımız çift. Geldi 2 ekledi. Sonrasında buradan hiçbir yere atlamazsa aşağıya doğru okumaya devam eder. Sonra 5 ekler. Sonra burada da jump olmadığını düşünelim. En başa gider. A'ya tekrar 0 verir ve yaptığımız işler çok karışır. Yani her seferinde başa dönmüş oluruz aslında. Her seferinde başa dönmemek için burada jump kullanıyoruz ve kaldığımız yerden devam etmesini sağlıyoruz. Bütün kontrollerimizi yaptık. Çiftse 2 ekledi, tekse 5 ekledi. Burada şöyle bir hata yapmışız. Eğer çift sayıya 2 ekleyerek devam edersek bu asla tek bir sayıya dönmeyeceği için tek fonksiyonumuz boşa düşmüş olacak. O zaman biz buraya 3 ekleyelim ve hem tek hem çift sonuçlar elde edebilelim. Buradaki 2 eklemeyi de 3'e çevirelim. Ve bu şekilde tekrar deneyelim. Register 1'e yani A'ya 0 değerini atadık. Sonrasında B'ye de 25 atadı. Geldi buraya kontrolü yaptı. 25'ten 0 çıkardı ve sonuç 25 oldu. Biz bunun pozitif mi değil mi? Ona baktık. Çıkan sonucumuz pozitif. Yani C'miz 25. Pozitif değilse biz sona git demiştik. Pozitif olduğu için devam ediyoruz. Sonra A'nın çift mi tek mi olduğuna baktı. Evet, A'mız çift. Devam etti ve çift fonksiyonunun olduğu yere gitti. 3 ekledi. Sonrasında geldi kontrol noktasına tekrar atladı. Tekrar bir kontrol yaptı. Hala değişen bir şey yok. Çift mi dedi. Hayır, çift değil artık. Sayımız tek oldu. Tek mi oraya geldi ve tek fonksiyonuna gitti. Eklemeyi yaptı. Bu şekilde artırarak devam etti. Biraz hızlı geçelim burayı. Evet, 24'e kadar geldik.
Kontrol devam ediyor. Son olarak tekrar çifte geldi ve 27 yaptı. Artık kontrol yaptığımızda bizim C değişkenimiz eksi 2 çıkacak. Eksi 2 de non-pozitif. Yani bunu artık sağlıyor. O zaman son kısmını atlayıp programımızı bitirecek. Evet, koşullu ifadeler bu şekilde. Bu koşulları kullanarak kendi döngülerimizi ihtiyacımıza göre oluşturabiliyoruz. Bu videoluk da bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.